Selçuk Yöntem'le çalışırken görüyorum. Benden on bir yaş büyük ve çok ağır bir yükün altına girmiş. Hiç böyle bir yaş. Ben ben yaştan konuşuyorum. Belki bize bize vurmuş bir şeydir, piyangodur, bilmiyorum yani yaşla.
Ya bizi doksanlarda seksi seçmeselerdi böyle olmayacaktı.
Evet.
Yani orada ateşe attılar bizi. Bir de çok geniş tutuyorlar.
Şımardı.
Şöyle çok geniş tutuyorlardı Okan. Yani top yirmiyi anlarım. Top kırk ne lan? Ya top kırk olunca otomatikman giriyorduk zaten.
Ben Türkiye'nin, ben dünyanın ve Türkiye'nin en seksi erkeği seçildim.
Dünyanın mı?
Dünya da var.
Sen turneye çıkıyor muydun öyle? <laughs> Neredeyse Alaska'dayım.
Ama dünyanın ve Türkiye'nin. Ya bir kadın dergisi yayınlanıyordu.
<laughs> Vallahi ben yalnızca Marmara Bölge Şampiyonluğum var.
Sabah... <laughs> Sabah grubunun bir kadın dergisiydi. Diyor ki, hatta yani o zaman ben A T V'de çalışıyorum ve bir dergi masanın üzerine duruyor falan. Diyor ki dünyanın en seksi erkeğini seçti. Dedim kim bu salak acaba?
Bizim evde seçtik de.
Ondan sonra bir baktım ben. Benden sonra ikinci Brad Pitt, üçüncü George Clooney, dördüncü Beyazıt Öztürk. Çok ağır.
Ama gene araya bir yerli daha koymuşlar kötü hissetmesin diye.
Ertesi sene deprem dedeyi seçtiler rahmetli. Evet.
Kendini gurbette hissetme diye beyaz.
<laughs>
Benim seksilik de şöyle.
He.
Top yirmi...
Senin yoktur. Var mı seksi seçildiği?
Aşk olsun benim seksiliğim. <laughs> Okan'ın bıraktığı yerden aldım seksi ben.
Ay. Canım efendim.
Seksi bırakmıştı ya.
Bir ara bıraktım.
Ben de tam o sırada oradaydım.
<laughs> Bu çok ağır oldu. Bunu çıkara, bunu çıkarabilir miyiz?
Ya bırak. Montajla atımı.
Bunu bunu lütfen çıkaralım.
<laughs> Ha, bunu çıkaralım.
Evet. Ee, peki. Bu e, şimdi şu gişe meselesine, gişe meselesiyle ilgili şu anda oynadığım işte senin filmin var. Ben de işte bu bizim harem kabareler falan onlar oynanıyor. Eğlenceli Cinayetler Kumpanyası kabarede ve dışarıda turnede. Ama bu Amadeus projesi. Şimdi senin gişenle <laughs> kendi gişeme bakıyorum. Yani tiyatro gişesiyle e, sinema gişesine bak.
Neden yapıyorsun böyle bir şey kendine ya?
Sen yapıyorsun ya işte. Sen yaptığın için sana söylüyorum. <laughs> Şimdi şey çok acayip. Şimdi beni şöyle bir şey var. Şimdi e, sanatların farkı bu. Şimdi seninle ilgili ne olmuş gişede o? Hiç alakası yok. Anladın mı? Civata sanayinde çalışıyor. Ama diyor ki Cem Yılmaz'la ilgili ne olmuş onun gişesi?
Eyvallah.
Nasıl gidiyor? Ya bayağı. Allah Allah filan. Şimdi bak böyle, böyle bir gişeden söz ediyor. Bana da diye, diyebiliyor ki aynı adam çok iyi gidiyormuş. Lan üç tane oyun oynadık. <laughs> Unicall bin iki yüz kişilik fulldü. E tamam üç bin altı yüz kişi yapıyor.
Eyvallah.
Yani üç oyunda. Şubat'ta bitmiş. Mart'a yer yok. Lan Şubat'ta yedi.
Bu senenin biletleri satıldı. Dört oyun.
Evet.
<laughs> Bu senenin biletleri.
Yani tabii şimdi sinema, sinemada peki şu, şu, şu sana neyi düşündürüyor? Yani sen hep gişe şampiyonu olarak Kendi bir çıtan var.
Eyvallah.
Peki madem...
Yo aslında Okan aslında benim değil. E, filmin, daha doğrusu sinema filmlerinin bütçesinin ihtiyacı olduğu bir rakam var. Bu proje bazında değişir.
Evet.
Yani siz eğer e, pahalı bir film yapıyorsanız daha fazla seyirciye ihtiyacınız olur. Bunlar gibi birazcık daha ekonomik yapıyor olursanız bunu bu riski alabilirsiniz.
Evet. Evet.
Yani ben yani o kadar böyle bodoslama bu işe girmiş değilim. Yani planlı programlı bunlara daha az geleceğini farkında birazcık olsun öngören. Ama yani beklentim benim, e, daha doğrusu derdim bu değil. Derdim sinema seyircisi ne kadar gayret etse, topyekün gitse, şık, pahalı, eli ayağı düzgün, güzel, prodüksiyonlu bir filmi artık ödediği yüklü bilet fiyatına rağmen e, şey yapamıyor. Karşılayamaz hale geldi. Yani milyonlar milyonlar izlemesi gerekiyor.
Kaç lira abi sinema bileti?
Abi sinema bileti yani ortalaması, yani Türkiye ortalaması galiba yirmi, yirmi lira, yirmi liranın biraz yakınlarında ortalamadan bahsediyorum.
yirmi sekiz lira, otuz lira. Peki bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu, bunu seyrederken beni linç etmeye kalkabilirler. Ama bana sorarsan sinema bileti için yirmi lira çok az.
Abi bizim memlekette çok değil.
Tiyatro bileti için de, tiyatro bileti için de seksen lira ve yüz lira az. Dünyanın hiçbir yerinde bu bizim e, kendi Kültür Bakanlığımızın, devlet tiyatrolarımızın, özel tiyatroların çok vefakar, cefakar insanlar olmasının nedeni, ama bir tiyatro bileti dünyanın hiçbir yerinde, yani şeye vurduğun zaman dövizle karşılaştırırsan, bir hesap yaparsan bu parayı olamaz.
Doğru. İmkansız tabii.
İmkansız. İmkansız yani.
Ama bizim şöyle yapmamız lazım.
Bir de şu, ya özür dilerim, şöyle bir şeyden dolayı oluyor bu.
Yanlış.
Çünkü biz insanlarımıza, bizim cumhuriyetimizle beraber, kültür hamlemizle beraber, devrimlerimizle beraber ne öngörüldü? Ne öngörüldü? Yeni cumhuriyetin gençlerine öğrensinler, kültürleri artsın filan. Onun için devlet tiyatroları gitti. Onun için özel tiyatrolar vefalı, iyi, profesyonel.
Doğru. İşte bunu bunu dengelemek için
Evet. Ne oldu abi? Aman herkes gelsin ucuzdan. Sonuçta şöyle bir anlayış var. Ha kitap mı? Eh, yirmi liraymış ya o kitap. Ulan cebinde on bin liralık telefon var. Hayır değil, sekiz bin lira.
yani <laughs> ama benim çocukluğumdan beri kitabı için hep pahalı derler.
Değil. Ya ama yani o da kitap. Evet ama o çünkü bana kültür mü?
Ya hep de. Ha.
Kültür mü? O bana bedava gelmeli. Çok güzel. İyi ki böyle yapmışlar.
Ya çağ aslında bu imkanı veriyor. Yani şimdi biz dürüst olalım. E, korsan dediğimiz şey e, bize bunu sağlıyordu ya.
Hı.
Ben o kadar uzun zamandır bu korsan ürünle ilişkimi kestim ki ama ve lakin birisi bedelsiz yalnızca internet aboneliğimiz sayesinde bize dünyaları açıyor.
Hı.
Bir sürü platform var.
Evet, evet, evet.
Burası bir gerçek. E şimdi bunlarla bizim e, yaptığımız şey e, mücadele edemez hale geldi. Yani belli bir paraya Koca bir kütüphaneyi satın almakla evinden kalkıp gidip film izlemek aynı şey değil artık. Ve ikisi yani neredeyse <laughs> aynı para gibi oluyor.
Evet, evet.
Biz buna bir de ucuz diyoruz. E, diyemez hale geldik. Teknoloji insanların evine bunları birazcık daha uygun fiyatlarda sokuyor. Biz buna adapte olmak zorundayız.
Ama bana sorarsan...
Yani filmlerimizi ben mesela şöyle hallediyordum Okan. Ee, yani filme destek olacak bir markayı aramak, bulmak. Bunu mesela kabul ettirene kadar çok uzun zaman geçti. Bana hep dediler ki filmden çok reklam. E tamam da dünyanın her yerinde var.
Evet.
Yani bu neden, nasıl bunu bilmiyor olabilirsiniz? Niye bununla ilgili tepkilisiniz? Hı. Sektörden insanlar bile söylüyor. Hı. Yani kardeşim başka türlü dönüyor mu sen bilmiyor musun yani bu iş pahalı? Yaparken birazcık böyle bir Hilali Ahmer bölümü var arzu alana. Yani mesela de çok güzel olsun film. Hı. Öykü de güzel olsun. Helikopterler düşsün, yıkılsın, prodüksiyon olsun. Ama çok da ucuz olsun. E nasıl olacak ki bu?
Nasıl olacak ha?
Yani o para yok ki bu iş. Bu işte o para yok. Ee, bir de şöyle bir detay var tabii. Bunlar kişisel değil ki. Bunlar bizim dışarıdan görüp vay lan demek böyle oluyor dediğimiz, içine girince de ha evet gerçekten öyleymiş dediğimiz şeyler. Yani koskoca, e, yani koskoca dediğim kırk yılını bu işte hem de işin menbaında yaşayan Scorsese, Al Pacino, Robert De Niro bu Irishman için gezmedikleri YouTuber kalmadı.
Evet.
Mesela bu bir iş yani meslek bu.
Abi o çok acayip. Abi çok acayip.
Bizde ise şöyle oluyor. E, sosyal medya
Beraber fotoğrafları yoktu. Her yerden çıkıyorlar ikisi birden.
her yerlere.
Niro ile Al Pacino.
Evet, hatırlar mısın biz yani onları beraber görmek için başa alıp Heat'i bir sahne.
Evet beraber. Evet evet ya hit hit filmi. Ve beraber yani mesela biz bütün çocukluğumuz, gençliğimiz boyunca bunları kavgalı sandık.
Onları yan yana gel. Doğru.
Hatta Hit'teki sahnenin ayrı ayrı çekilip yeşilden montajlandığı, amors yapıldığını filan sandık.
Ayrı ayrı çekildi. Amorçları. Doğru. Ya ben mesela vallahi hayran oldum. İçerik miçerik önemli değil. Hmm. Ne Al Pacino seksen, öbürü yetmiş sekiz, öbürü yetmiş dokuz. Hmm. Abi filmlerini tanıtmak için hmm. ve duyurmak için her şeyi yaptılar ya.
Evet.
Ben mesela buna hayranlık duydum. Ama yakın zamanda bak biz kaç senedir görüşmüyoruz. Senin programına ne kadar yani gelmek isterim. Her zaman gelmek isterim. Ama bu vesileyle gelmek anlamlı ya.
Evet.
E şimdi bu vesileyle gelince de gene filmini tanıtmak için kanal kanal geçiyor. Ya tamam da <laughs> ya bu şeye mi?
Bu sesi çıkaran kim abi?
Ya ne bileyim abi bu.
<laughs> Ya bu, bu birisi var.
Abi bu o birisi abi.
Bu birisi var.
Ya birisi abi bu.
Bu acımasız birisi üstelik.
Yani abi bak Ka- kadın kadın yok öyle seksist bir yaklaşımda.
<laughs> Çok da acayip bir bir kadın mı bu böyle? <laughs> Hayır değil de yani.
Abi bak e, valla çok üzülüyorum. Diyor ki mesela arkadaşlar elimizi vicdanımız diyor ki mesela filmini tanıtmak için gezmedi kanal kalmadı. <laughs> Ya abi bu şeye mi yani yani mesela bir bakkala dükkanını açıyor diye kızmak gibi. Ulan iki ekmek satacağım diye her sabah kepenk iniyor.
Yani abi bizim şunu şunu anlamıyorum ben. Ben işimi nasıl yapacağım? Yani yine mi o Ozan Güven denilen adamla film yapıyorsun? E, e, ya Ozan'ın oynadığı filmi Ozansız nasıl yapayım ben? <laughs> Kanal kanal geziyorsunuz. Evet. <laughs> Bazı böyle işi yaparken o yaptığın işin hatırlatılması çok güzel.
Şu beraber bir şey yapmıştık, onu göstersenize, arada bir mola vermiş olalım.
Ne yirmi beş sene önce o?
Evet.
Ya şey aynayı deme. Hadi lan doğru söyle.
Evet, aynen, evet.
Çok fena o.
Ama biziz işte Şile'de, orada söyleyelim istedik.
Evet.
Yine gözlüklerimiz var.
Evet.
Fakat niye gözlüklerimiz var?
Çünkü çünkü Cemil ve Erhan korneaları yanmış iki gençtir.
Çünkü, çünkü evet.
Kaynak yaptıkları... Dikkat ederseniz bir atölyede çalışıyorlar, bir kaynak yapıyorlar falan. Korneaları yanıyor bu iki gencin. Ve diyorlar ki ulan madem kornealar yandı bari bir müzik grubu kuralım, Şile'ye gidelim. Hmm.
Ay bak. Cem değişti. Bunlar korneaları yanmış iki genç hastanede tanışıyorlar ve bir müzik grubu kurmaya karar veriyorlar.
Evet.
Ve aynı zamanda da...
Ve küsler ama. Hep başka tarafa bakıyor.
Şöyle değil mi?
Anlamayan. Yani çoğu zaman ayrı şarkıları bile söyledikleri oluyor.
Evet. Şimdi hemen klibin başında bunlar Mutlu Mesut ve Küs olarak tamirci, tamirhanede çalışıyorlar gece.
Arabayı tamir.
Fakat tabii gözlükleri yine var. Gözlük konusu.
Ve grup olarak bunlar geldi hep tek kıza aşık olurlar.
Evet. Ortaköy'de de öyleydi.
Kornea yanık olduğu için bunlar iki görüyorlar kızı ve Cemil'le Erhan devamlı tek kızın peşindeler. Ulan ne güzel ikisi de birbirine benziyor hesabına. Saldırıyorlar. Buyurun.
Ay canım.
Yapma ya sen.
Cemil'i de andık. Allah rahmet eylesin. Cemil'i kaybettik biliyorsun.
Evet, evet, evet biliyorum, bilmez miyim?
Allah rahmet eylesin.
Peki. Aa,
Gençlik işte.
bu e, gösteri ne olacak?
Ben bir keresinde e, hangisiydi?
Hı.
Büyük bir ihtimalle ya Zaga olabilir ya da televizyon çocuğu zamanı olabilir. Ben telefonla <laughs> seni aramıştım programı, hatırlıyor musun? Ama olabilir.
Yılmaz olduğu gece. Evet.
Okay Bey falan diye.
Evet.
<laughs> Öyle devamlı yayında kalmıştım.
Pekala.
Of.
Diğer filmler gelecek mi?
Vallahi abi e, yok daha çekmeyeceğim.
Çekecek misin?
Şimdi araya serseri bir şey <laughs> yani <laughs> şiş kebap gibi bir domates biber.
Hı.
Şimdi benim Gora zamanı
Peki bunun kültleşmeyeceğini, özür dilerim, kültleşmeyeceğini, kültleşmeyeceğini, bunun klasikleşmeyeceğini ya da başka bir deyimle ve bunların bir süre sonra hakikaten senin yüz akın işler arasında e, görülmeyeceğini nereden biliyorsun?
bence öyle.
Bir yandan da bunları üret. Şey bilirsin sen, Endülüs köpeği, Le Chien Andalou hikayesi bu Buñuel'in işte şeyler Salvador Dali'ler filan beraber yaptıkları bir iş.
Hı hı. <laughs> Deliler.
O çok söylenir. Yani hala öyle midir bilmiyorum.
elli kişilik küçük stüdyo tarzı bir sinema salonunda vizyona giriyor. Özelliği şu, yirmilerin filmi. Sanıyorum ki yirmili yılların filmi, bin dokuz yüz yirmilerin elli kişilik bir sinemada oynuyor ve hala elli kişilik bir sinemada oynuyor.
Yok o, o kadar mı? Yok yok.
Şimdi bu sinema için mesela kork ya çok uç bir örnek, korkunç bir örnek, uç.
Benim var böyle. Benim var böyle hayallerim.
Çünkü o ancak sinema filmi olarak yapılabilirdi, bir tiyatro değil o.
Eyvallah.
Ama bazı işler var, yani kendi ülkesinin sinemasında hakikaten tarihi değiştirmiş, başka bir yol açmış. Bir de başka bir şey var. İlham vermiş insanlara, gençlere ilham vermiş. Yoksa bak şu şurada kalacaktık. Ben tabii ki Şahan'la ilgili kötü bir şey söylemek istemem. Nuri Bilge Ceylan'la da ilgili kötü bir şey söylemek istemem ama yani şu iki aradan da çok sıkılıyorum. Nuri Bilge Ceylan, Şahan Gökbakar. Lan arada çok acayip bir mesafe var yani.
Abi bunun e, hayır aslında hiç yok biliyor musun? Sana bir haberim var.
Yok mu? Ha.
Mesela vallahi gel.
<laughs>
Ya Okan bu çok çarpıcı bir örnek. Bunu defalarca söyledim. Karambole kaynıyor. Şimdi e, Gökhan Tiryaki, Nuri Bilge Ceylan'ın görüntü yönetmeni, Şahan'ın da Celal'le Ceren'in görüntü yönetmeni.
Ha. Ha. Evet. Ha.
Yani bunlar böyle bambaşka dünyalarda üretilmiyor bu filmler. İnsanlar bunlar böyle tuhaf tuhaf kamplar var. O gelmesin. Biz biz komedi yapıcık falan diye. Böyle bir şey yok. Film yapanlar aynı insanlar. Birbirlerini dövdürmeye çalıştıkları adamlar filmci işte. Birisi macerasını öyle sürdürüyor, birisi öyle sürdürür, birisi böyle sürdürür.
Ha.
Yani artık bunlar zevke hitap eden bir şeyler üzerine konuşmak için vaktimiz var. Ayrıca biz niye konuşalım ki? Biz yapalım, sonra konuşulur yani.
Ha.
Biz nasıl şu anda konuşuyoruz? Diyoruz ki altmışların Türk sineması, yetmişlerin sineması, seks filmleri furyası falan diye konuşuyoruz ya. E şimdi bizim konuşacak vaktimiz yok ki, bizim yapma vaktimiz yani. Sonra konuşsunlar.
Evet, doğru.
Biz şimdi birbirimizi konuşuyoruz hep.
Doğru, doğru. Doğru.
Akranlar, işin içindekiler.
Doğru.
Sen öyle yaptın, sen böyle yaptın. E, eleştiren de öyle eleştiriyor. Bence böyle. Durun abi yani yapalım ya.
Ha. Ama sinema konusunda da yani aslında bu kadar tabii teknolojiyle, teknolojiyle birebir yürüyen, teknolojiye mahkum olduğumuz, yani izleyici alışkanlıkları teknolojiye mahkum.
Tabii.
Dolayısıyla mesela ben,
Ben altmış dakika mesela beni buradan cezbetti.
evet, evet.
Daha doğrusu yapma cesareti verdi. Yani dijital platformda altmış dakikalık öyküler izleme meselesi onuncu yılına girince ben dedim ki bunları ben altmış dakika yapacağım.
Hı.
Yani böyle bir izleme alışkanlığı var çünkü.
Peki mesela ben yine şeyleri izlerken, eleştiriyle ilgili eleştirileri izlerken şeye rastladım. Yani şu çok söyleniyor. Mesela üç şişman hipster, bir şişman hipster, bir kadın hipster olma. E, diyor ki mesela bence diyor e, mecrası yanlış.
<laughs>
Yani yani diyor ki tabii tabii yani şimdi diyor ki ya bak biz mi anlamıyoruz ya da bu bu insanlar şunu yani şu kesinleşti mi?
Pazarlama ile ilgili konuşuyor.
Biraz kafa da karıştı. Mesela işte Yılmaz'ın filmini aynı anda şeye vermesiyle, Netflix'e vermesiyle kafa...
Tabii tabii. Doğru doğru doğru.
Yani şöyle bir sınıflama var. Bu film sinema salonuna değil de şeye, a, dijital platforma.
Doğru.
Bu dijital platformun işi. Bu şeyin işi.
Yani bunlar fikir ya. Bunlar ama bunlar bunlar bir, bir şey, bir anlam ifade etmiyor ama.
Ama bir şey yani şunu merak ediyorum. Onların kafasında bir şey mi var? Ya bir tanımlamam var bizim bilmediğimiz.
Format.
Yani seyirci olarak ya da eleştirmen olarak şunu mu söylüyor yani? Hmm, dijital platform, burası dijital platforma gitsin. Hani posta dağıtımı gibi. Şunlar şu evlere dağıtılsın gibi bir şey mi var?
Valla ifade ettiği şey, hani hatırlar mısın bir şey vardır. Ee, yani straight to video diye bir şey var. Yani direkt yalnızca video kasete üretilen, sinema perdesine çıkmayan filmler için söylenir.
Ha. Evet. Evet.
Acaba böyle bir anlam ifade eder bir hale mi gidiyor dijital platform? Halbuki değil.
Değil.
Çünkü onlar da çok büyük ve şık, güzel bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Mesele <laughs> sinema perdesinde ne olacağını karar vermekle ilgili kendini bir yerde hissetmek. Orada problem var. Çünkü ben bunun daha kabasını gösteriyi sinema perdesinde gösterince de yaşadım.
Hı hı.
Olur mu böyle şey diyor. Ya böyle şey oldu oldu. Çok oldu. Yani seksen ikide oldu Amerika'da.
Hı hı.
seksen dörtte oldu. Yani oldu. Bir stand-up gösterisi perdede gösterildi. Bu yepyeni bir şey değil ki. Ya bilmiyorsan bari bilmiyorum de.
Hı hı.
Olur mu canım sinema perdesinde? Her şeyde böyle bir tuhaf bir kutsallık. Bunu mesela kaseti geri sarıyorum.
Sen bu eleştirileri bir, bir, bir kadın var değil mi?
<laughs> Kaseti geri, <laughs> kaseti geri sarıyorum.
<laughs>
Kaseti geri sarıyorum. Şu şurada olur mu? Bu burada olur mu? Denilen bir dünyada yaşıyoruz ya. E şu anda mesela ben Instagram'da bir tane yemekçi izliyorum. Supangele'nin yanına pilav koyan çocuk. Hani var ya böyle.
Böyle birisi mi?
Var var böyle işte hoşafla başlıyor. Arnavut ciğeri koyuyor içine falan böyle. Sonra da sunuyor, bıyığını buruyor falan. Şimdi böyle bir çocuk var. Şimdi ben çağın şahidi olarak şunu söylüyorum. Yani bunlar oluyor da. Onu görme.
<laughs>
Siz gördünüz mü çocuklar? Bilirsiniz değil mi o tuhaf yemekler? Allah selamet versin. Yani ben bu çağda bunlar oluyor da
Hmm.
yani bir pirzolayı altına bulama falan onlar oluyor da ya her şey oluyor da bu film orada olmaz. <laughs> Valla yani bu, bunlar fikir. Bunlar fikir, yöntem ve işin pazarlamasıyla alakalı bir şey. Dijital platform bana gelip teklifte bulunuyor.
Hmm.
Uzun yıllardır bir sürü mecrada. Ben kafama yatanı yapıyorum.
Hmm.
Dolayısıyla o arkadaşımın yani önerisini Ee, şey olarak alıyorum ben. Yani bunları buraya yakıştırıyorum diye düşünüyor herhalde. Okey.
Belki de belki izleme alışkanlıkları açısından, yani belki gençler ya şöyle şeyler duydum.
Ben de yakıştırıyorum ama.
Bir iki yerde duydum. Yani diyor ki e, dijital platformda olur. Sinema salonunda e, falan ya da şu şey.
Doğru.
Ama mesela şimdi Netflix'te de var hikayeler.
Ama sineması...
Bizi biz yapan filmler diye bir e, şey var, belgesel.
Aa, evet, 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 evet. İzledim onu. Dirty Dancing'le başladım.
Mesela Dirty Dancing. Dirty Dancing hakikaten bir video zincirinin finanse ettiği ve video zinciri home video olarak yapılmış, yapılmaya çalışılmış, sonra Sinemada patlamış e, bir iş.
Bravo. Çok iyi örnek. patlamış.
Peki e, gel şu e, seninle ilgili filmlerden bir parçalar var.
Yaşa.
E, onunla bitirelim söyleşimizi, görelim.
Tiki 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 tiki. Şimdi Türk robot olsa böyle olmaz ki. Yani yirmi bin çeşit hareket var bizde. O hareketleri hafızaya kaydedeyim desen bir tane buzdolabı gibi makine olması lazım yanında. Yani böyle robot var mesela. Ne kadar neşeli bir insandım ya.
Ulan zeytinyağı gibi üste çıkma be. Bütün belayı başıma sen açtın musibet.
Ankara'da.
Hayır kardeşim, hayır.
Fikri benim adım. Yol yorgunu herhalde.
Doğada bulunan dört element. Ateş, su, toprak, tahta.
Tahta mı?
Tahta tabii. Zoruna mı gitti?
Şimdi sizin kafanızda iki tane soru işareti var. Bir, dayak nedir? İki, neden atılır?
Baba bak, Çanakkale'de çok kalmayacağız değil mi? Turne çünkü bu, biliyorsun.
Yani turnenin belli bir programı var ya Sait abi, o yüzden.
Öyle köyün ortasındaki.
Fışkiye zoruna mı gitti?
Cherokee'lerden istenmeyen tüy.
Benim yüzümden de.
Kendi başına iş yapmaya pek alıştın İdris Bey. Unutma, bu ekibin lideri hala benim.
Tak maskeyi Kemal ol. Murat nerede? Çıkar Zafer nerede? Vinç gelecek bin lira çık. O zaman ben bunu takayım, başka kafa koyun bana.
Gold buttons. I love my wife. I love my children. I have a big stick up my asshole.
Honmani wakaranka. Omaira ohaka. Wakatteru narananka hayya bakka yaro.
Bende yok.
Ya. Buzağı gibi soyunmuşsun. Ne oldu yavrum sana? İçin mi yandı?
Dan Johnson'ın bir lafı var. İngilizce ama. Hayat boş, pompalacısın.
Efendim abi?
Kayarsan beklerim.
Anlamadım abi.
Paten diyorum lan, kayarsan beklerim.
Yok yok kaymam. Kaymam.